Merhabalar, ben İç Hastalıkları Uzmanı Nijat AHMADLİ. Bugün sizinle Sağlığın İncisi programında sık sorulan sorulara aydınlık getirmeye çalışacağız.
Tiroid bozukluğunun belirtileri nelerdir?
Tiroid iki şekilde bozukluğu karşımıza çıkabilir.
Hashimoto hastalığından bahseder misiniz?
Hashimoto hastalığı tiroidin zayıf çalışmasının alt tiplerinden birisidir.
Hamilelikte hipotiroidinin bebeğe etkileri ne olabilir?
Eksi etkileri var bir sürü. Bir, gelişim geriliğine sebep olmaktadır.
Nijat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam ilk sorumuzla başlıyoruz. Tiroid nedir?
Boynumuzun ön kısmında yer alan kelebek şeklinde bir organdır. Yaklaşık 2 santim uzunluğundadır. Adem elması olarak bilinen bir kıkırdağın altındadır. Tiroid kıkırdağının altında yer alır. İç salgı bezidir. Salgıladığı hormonlarla vücudun metabolik düzenini ayarlar. Vücudun bazal metabolizmasını, enerji üretilmesi ve enerjinin depolanması, bütün yaşamsal fonksiyonların sağlanmasını, üreme, büyüme, bunların şekillendirilmesini sağlamaktadır.
Peki sıkça duyduğumuz guatr nedir?
Guatr, tiroidin büyümesine verilen bir isimdir, deyimdir. Tiroidin fonksiyon bozukluğu olarak ve olmayarak iki şekilde karşımıza çıkabilir. Eğer tiroid normalden büyükse hasta sağlık sorunuyla, bir guatr sorunuyla karşı karşıyadır ve kesinlikle araştırılması gerekmektedir.
Tiroid bozukluğunun belirtileri nelerdir?
Tiroid iki şekilde bozukluğu karşımıza çıkabilir. Bir, hızlı çalışması, iki, yavaş çalışması. Arabanın yakıtı gibi bunu düşünelim. Yakıt fazla çalıştığı zaman da zarar veriyor. Motoru aşındırmaya başlıyor. Az çalıştığı zaman da bu sefer arabanın hızı yavaşlıyor. Şimdi az çalıştığı zaman metabolizma her anlamda yavaşlamaya başlıyor. Halsizlik, yorgunluk, eklem kas ağrıları, vücutta uyuşukluk, kendini kırgın hissetme, sabahları uykudan dinç kalkamama, yorgunluk, takatsizlik, kabızlık, şişkinlik, isteksizlik, libidonun düşmesi ve hafıza problemleri. Ama tiroidin hızlı çalışmasında ise bu sefer metabolizma hızlanmaya çalıştığı için de bu sefer de farklı problemler ortaya çıkıyor. Çarpıntı, ciddi düzeyde bazen kilo kaybı, ishal, cildin sıcak ve nemli olması, saçlarda kırılganlık. Bu zamanda artık hastayı bu taraftan yormaya başlıyor. Kilo kaybıyla ortaya çıkmaya başlıyor. Hasta bazen iştahının iyi olmasına rağmen kilo kaybetmeye başlıyor. Ama en sık karşımıza gelen genelde çarpıntı, halsizlik, zayıflama ve hastayı yoran şeyler bunlarla ortaya çıkıyor.
Hashimoto hastalığından bahseder misiniz?
Hashimoto hastalığı tiroidin zayıf çalışmasının alt tiplerinden birisidir. Otoimmün tiroidit veya lenfositik tiroidit adıyla da anılmaktadır. Otoimmün hastalıklar ne demektir? Vücudumuza yabancı bir madde, diyelim ki bir mikrop girdiği zaman vücudun savunma hücresi ona karşı onu mahvetmeye çalışıyor, deyim yerindeyse. Antikor üretmeye çalışıyor. Bazen bu antikorlar gereğinden fazla vücutta üretiliyor. Vücutta yabancı bir madde olmadığı halde. Bu sefer o kadar artıyor ki kendi dokularını sindirmek istiyor. Ve gidiyor mesela diyelim pankreasa saldırıyor, şeker hastalığı yapıyor. Karaciğere saldırıyor, otoimmün hepatit yapıyor. Tiroide saldırdığında ise otoimmün tiroidit dediğimiz Hashimoto hastalığını yapıyor. Ve tiroidde hırpalanma sonucu Tiroidin hormon üretimi düşmeye başlıyor. Ve bu zaman da artık dışarıdan hormonun yerine konulması lazım. Hashimoto hastalığı eğer düzenli kontrol ve takip altında tutulursa iyi yönettiğimiz bir hastalıktır. Ve ömür boyu da hastaya ciddi bir sıkıntı çıkarmaz eğer kontrol altındaysa.
Tiroid nodülleri ağrı yapar mı?
Tiroid nodülleri genelde ağrı yapmaz. Çok istisnai durumlar olmadığı müddetçe, ciddi düzeyde büyüyüp bası yapmadığı müddetçe, yutma güçlüğü, nefes almada zorluk, ses kısıklığı, boğazda daralma gibi hisler yapmadığı sürece genelde hiç fark edilmez. Ağrıya da ne zaman sebep olabilir? Ya bası bulgusu vardır ya da çok nadiren kistik nodüller olur. Nodül içerisinde kanama veya boyun ön duvarında ciddi sertlik varsa o zaman ağrı yapabilir ama genelde ağrısızdır. Hasta fark etmez nodülün olduğunu bile.
Peki hangi nodüllerden biyopsi alınır?
Hangi nodüllerden biyopsi yapılır? Nodül bizim için malignite, yani kötü huylu mu iyi huylu mu ayrımında önemlidir. Burada da ayrımı yapmak için ilk numarada bir radyolojik ve klinik olarak bizim göstergelerimiz vardır. Klinik olarak az önce söylediğim gibi bası yapması, yutma güçlüğü, nefes darlığı, hızlı büyüyen nodül, boyuna radyasyon öyküsü almış olması, ailede tiroid kanseri öyküsü olması bizim için klinik verilerdir. Bir de radyolojik verilerimiz vardır. Radyolojik verilerde ise ultrason görüntülerine göre karar veriyoruz. Nodülün çevresinin düzensiz olması, hipoekojenik solid nodül olması, mikrokalsifikasyon içermesi, içerisinde merkezi kanlanmanın olması Doppler görüntülemesinde, çevre dokulara invazyon, yapışıklık göstermesi ve boyunda lenf bezelerinin artışı, bunlar artık biyopsi indikasyonumuzu oluşturur. Tabii nodülün boyutu da burada önemli. Bunların hiçbirisi olmasa bile belirli bir santimin üzerindeyse bazen o zaman da tek başına biyopsi indikasyonu doğuruyor. Kötü huylu hastalık mı değil mi? Bunu dışlamak için biyopsi bizim için önemlidir ve her nodüle de uygulanmaz. Bu belirtiler yoksa gereksizdir. Belirli aralıklarla 6 ay, yılda bir veya düzenli kontrollerinde iyi giderse yıllık ultrason takibiyle nodülün takibini yapıyoruz.
Her tiroid nodülüne cerrahi uygulanır mı?
Hayır, kesinlikle öyle değil. Tiroid nodüllerinin sadece %5'ine cerrahi uygulanır. Hangi durumlarda cerrahi yapabiliriz? Bir, kesinlikle biyopside malignite bulgusu varsa, kötü huylu hastalık veya kötü huylu hastalığı düşündüren bir durum varsa, arada kalınan durumlarda bile bazen cerrahi uygulanabilir. İkincisi, ciddi bası bulguları varsa, boyunda hızla büyüyüp nefes darlığına sebep oluyorsa, yutma güçlüğüne sebep oluyorsa, ses kısıklığına sebep oluyorsa veya hiçbirisi değil hastamızı ciddi estetik olarak rahatsız ediyorsa boyunun duvarında, o zaman alınabilir. Üçüncüsü, son durumda ise bazen bu nodüllerin kendisi fazla tiroid hormonu salgılamaya çalışıyor. Halk arasında zehirli guatr olarak dediğimiz bir durum varsa o zaman da nodülleri alabiliriz. Ama bunun dışında genelde her nodüle cerrahi uygulanmaz.
Tiroid hastalıkları genetik midir?
Evet, çoğunluğu genetiktir ve özellikle kötü huylu tiroid hastalıkları varsa mutlaka aile taraması yapılması gerekmektedir.
Hamilelikte hipotiroidinin bebeğe etkileri ne olabilir?
Eksi etkileri var bir sürü. Bir, gelişim geriliğine sebep olmaktadır. Erken doğuma sebep olabilir. Sezaryen doğumun ortaya çıkmasına sebep olabilir. Prematüre dediğimiz zamandan önce doğum ve bebeğin bir gelişim geriliği. İkinci, sezaryen sırasında veya normal doğum sırasında kanamaların olması. Sonrasında bebeğin nöro gelişimini bozuyor. En önemlisi zeka geriliğine sebep oluyor. Onun için mutlaka hamilelik öncesi tiroidin taranması gerekmektedir ve hamileliğin birinci, ikinci, üçüncü trimestrinde belirli aralıklarla tutulması lazımdır. Sadece hamilelikte değil, bazen infertilite araştırmalarının altından da tiroid hastalıkları çıkıyor. Onun için mutlaka taramalarımızda en ön planda tiroid olması gerekiyor.
Peki hocam, tuz iyotlu mu iyotsuz mu tüketilmelidir?
<laughs> Bu halk arasında artık biraz işin şov kısmıyla ön plana çıkmaya başladı. Aslında öyle değil. İyot nedir? İyot tiroid hormonlarının ham maddesidir. Yani iyot üzerinden sentezlenir. Bu iyodun yetmezliği zamanı tiroid hormon sentezleyemiyor ve büyümeye başlıyor. Guatr asıl bu zaman ortaya çıkıyor. Ama eğer hormonal bir bozukluk yapmıyorsa, yani TSH dediğimiz tiroid hormonlarını T3'ü T4'ü değiştirmiyorsa bu zaman ilave bir ona özellikle bir şey yapmıyoruz. Sadece iyotlu tuzla beslenmesini öneriyoruz. Ama yok, hormonal bozukluk yapıyorsa o zaman direkt tiroid hormonu veriyoruz veya antitiroid ilaçlarla tedavi ediyoruz. Normal erişkinde günlük iyot ihtiyacı 150 mikrogram kadardır. Hamilelerde bu rakam 200-250 mikrograma kadar biraz yüksek rakama çıkmaktadır. Şu an son günler medyanın da bu yönde yanlış yönlendirmeleri var. İşte kaya tuzu, Himalaya tuzu, deniz tuzu diye yeni tuz türleri artık çıkmaya başladı. O klasik bakkaldan aldığımız tuz artık yavaş yavaş popülaritesini kaybetti. Oysa faydalı olan o klasik tuzumuzu zaten iyotlu. Ona özel bir tuz şekli çıkarmaya gerek yok. Yani her türlüsüyle iyotlu tuz öneriyoruz. Çok nadir istisnai durumlarda zehirli guatr ve bazı hipertiroidi durumlarında iyot kısıtlamasına gidiyoruz. Ama onun dışında başta hamileler ve özel gruplar olmakla iyotlu tuz öneririz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Eklemek istediğim şey, tiroid çözülmeyecek bir sağlık problemi değil. Ve Allah'a şükür günümüz tıbbında her tiroid sorununda belirli bir tıbbi müdahalesi, tedavisi, çaresi, kontrolü var. Kesinlikle tiroidden korkmasınlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.